Koyunlarımızın akşam yemini veriyoruz. Bir önceki videomda motor aldık geldik falan filan derken sabah motorun plakasının düştüğünü fark ettim abi. Tabi uğraş dur. Jandarmaya git, polise git. Ben de parayı verince direkt çıkartılıyor zannediyorum ama o iş öyle olmuyormuş. Önce jandarmaya bölgesine göre, tabi polis bölgesi ise polise, jandarma bölgesi ise jandarmaya gidip bildirmen gerekiyor. Daha sonra resmi gazetede plakanı kaybettiğine dair bir zımbırtı ilan yayınlaman gerekiyor falan filan derken abi ciddi ciddi deli bir uğraş. Öyle bir durum oluştu. Her neyse, koyunlarımızın yemini veriyoruz. Kafamda uzun zamandır video paylaşmıyorum biliyorsunuz. Kafamda artık farklı bir YouTube sistemi var diyeyim size. Şöyle bundan sonra gezerek insanları tanıtmanın, çiftlikleri tanıtmayı düşünüyorum. Kendi buradan daha çok, belki de burayı hiç çekmeyeceğim. O da şey değil, meçhul. Ya da belki ayda yılda bir çekersem çekerim. İçerik üretemediğim zaman olabilir. Şey yapıyorum. Farklı farklı çiftlikleri gezip farklı farklı çiftliklerde farklı hayvanları göstermek istiyorum. Balık videoları. Ondan sonra yani aslında bir nebze benim doğal hayata olan hevesim ve sevgimle alakalı videolar, işte balıktır, hayvanlardır, koyunlar, köpekler, böyle değişik şeyler çekeceğim. Böyle bir düşüncem var. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum tabii ki yorumlarda. Artık İstanbul'a geçmeyi düşünüyorum. Böyle bir durum var kafamda. O yüzden bu çiftliğin günlük vloglarından daha çok kendi böyle değişik bir içerik üretmeyi planlıyorum. Bakalım hayırlısı ne olur ne biter. Veya bilgi içerikli videolar yapacağım. Bak bak bak, beni ezecekler bak. Oğlum rahattır lan, rahat. Böyle bir durum var. Abi Avustraloplar da Efsane, <clears throat> efsane oldular demeyeyim. Harbiden efsaneler. Bu hayvanı da bu hale kolay kolay herkes getiremez. İddialıyım. Harbiden iddialıyım. Yani çok iyi bir üreticiden, işi çok iyi bilen bir adamdan aldım ben bu hayvanları. Türkiye şampiyonundan aldım ve bu hale getirdim. Ve iddia ediyorum şu an kendimi ona rakip görüyorum. Bu hayvanı bu hale de getirmek kolay değil. İnşallah saklayabiliriz. Yani inşallah olur. Giderse yarışmaya çok iddialı hayvanlar var. Tabii ki nasip. Herkesin harcı da değil. Burada da yine brahmalarım var. Uzun zamandır çekmiyorum. Bunları da çekeyim hazır. Maşallah kızıma bak kızıma. Biblo biblo. Şöyle baflar var. Burada bir Kolombiyan horozumuz var. Bunlar da çok güzel. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ha? Ne oldu? Meraklı, meraklı melahat. Böyle gidiyor abi. Tabii bunların hepsi satıldı diyebilirim. Hepsini verdik. Burada da var yine. Bakalım hayırlısı.
<clears throat> Evet, çimlendirmemizi yine yaptık. Şöyle göstereyim. Vay şerefsiz. Burayı fare mi yemiş? Ne yemiş lan? Şöyle göstereyim bakın. Görüyor musunuz? Bak. Mesela bir günü daha var normalde ama şu an protein oranının en yüksek olduğu seviye bu. Mesela şuradan tam olmamış. Bak şöyle yapalım. Aynen öyle bakın. Al. Şöyle. Şöyle göstereyim abi. Bunu efsane derecede yiyecek hayvanlar. Şöyle yapalım abi. Güzel ha. Ben de sevdim. Bu işi yapacağım yani. Bak. %30 neredeyse protein oranına sahip efsane bir şey diyelim. Yem olayı bu. Doğal protein diyelim. Ulan bundan aslında ben de yesem ne olur? Bir deneyeceğim ha. Şöyle yapalım abi. Bu bana bugünlük yeter. Tamam mı? Şimdi şunu bir kafama takayım. Bir dakika durun. Şöyle yapayım abi. Şunu bir kafama takayım şöyle. Tam bir oturtalım. Heh. Şimdi şunu geri böyle çekiyoruz. Tamam mı? Oradan.
Evet, buralar olmuş mu? Olmuş. Yarın daha da güzel olacak muhtemelen. Şöyle yapalım abi. Tamam mı? Şöyle getirelim. Hı. Olduğum yemi bunu bu şekilde döküyorum abi, tamam mı? Bakın normalde çok doğala yakın organik yumurta üretimi yapmış olsaydım bu sistemde yumurta yemine ihtiyaç duymadan birkaç farklı gıda maddesiyle tamamıyla hayvanın, yani tabi buğdayda da şey var ama hani GDO'dur, cattır, tarım ilacıdır, şeyi var, gübresidir var ama yine de doğala en yakın şekilde yumurta üretimi bu sistemde yapılabilirdi. Bunu aslında uzun yıllardır biliyorum ama tamamıyla merakım bu öğretmen Recep diye bir hocamız çıktı. Rize'deydi sanırsam. Şey yaptı, hani ineklerine bununla baktığını söyledi falan filan. Ondan sonra biraz daha aşırı merak saldım. Sonra Sefaya sayesinde tamamıyla ne şekilde yapıldığını, bunu yapmak da öyle basit iş değil. Ha. Basit ama işi bilmen lazım, öyle söyleyeyim. Bakın hepsini ayrıştırdım abi, 10 numara. Böyle. Aslında böyle yapabiliriz. Hayvanlar da şu an bekliyor mesela. Şöyle yapalım. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum abi. Bunu buradan koyuyorum. Şöyle yemle karıştırıyorum. Evet, kuğularımız epey epey büyüdü. İkisi erkek, biri dişi çıktı yavruların. Bu arada şöyle bir durum da var. Su kuşları tüyden çıktı. Mandarin ördekleridir. Bütün su kuşları tüyünü tamamlıyor bu sezonda. Yani sağlıklı beslenenlerin hepsi Eylül ayı girdiğinde cam gibi tüylere sahip oluyor. Bakın bunlar da, yavrular da şu an anneleri giyinin rengini alacaklar tamamen. Vay be, helal olsun.
Evet, ördeklerimiz tekrar tüye girdi. Şu anda tüylerini değişiyorlar. Mandarin erkekler geri tüy, yani rengini almaya başladı. Şu an çok güzel olmaya başladılar yani. Korkmayın, korkmayın, korkmayın. Bak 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 bak. Tamam be ya. Şu an havuz doluyor. Şöyle göstereyim. Evet, ne yapıyorsunuz? Gel bakayım, gel. Gelin hadi. Al bakayım. Al bakayım. Deli kız. İpek, gel bakayım. Al. Al. Yiyor. He. Al. Hadi ye. Tamam. Şöyle koyalım abi. Şunu da şöyle itelim. Sen niye çıkmıyorsun arada? Heh. Evet. Çok güzel horozlar var içlerinde. Şöyle göstereyim. Şu arkada duran mesela süper. Şöyle göstereyim. Evet. Beyaz kuğularla siyah kuğuları yer değiştirdim. Şöyle göstereyim.
Gitti. Neden yer değiştirdim? Şimdi bu iki anne ve babamız şey arıyor kendine. Yer arıyor. Sanırım tekrar anne baba olacaklar. Yumurta yapacaklar. Bunun için de 1,5-2 aylık bir sürece ihtiyaçları var. İlk yuva yapacaklar. Ondan sonra yuvalarını örecekler. Erkek yuva örecek. O da yaklaşık bir ay falan sürüyor. Böyle 10-15 günde, 20 günde yuva örüyor. İnanılmaz bir yuva inşa ediyor. Daha sonrasında dişi o dönemde yumurtaya hazırlanıyor. Kendi yumurtasını oluşturuyor ve kuluçkaya oturuyor. Dişi ilk yumurtasını yaptığı zaman erkek hala devam ediyor yuva yapmaya, kendine yuva yapmaya. En son bitiriyorlar. 6 tane kadar yumurta yapıp ondan sonra kuluçkaya tamamen oturuyor. Bu da neredeyse ne ayına buluyor? Yani Kasım'ın sonu, Aralığın başı gibi tamamen oturmuş olur diye tahmin ediyorum. Bir aksilik olmazsa. O yüzden beyazları öbür tarafa, bunları bu tarafa aldım. Şimdi bunlara ot temin edeceğim. Bırakacağım. Erkek ve dişi seçmiş olduğu bir noktaya yuvasını yapıp yavrulayacaklar. İnşallah hayırlısı bakalım. Evet, şimdi siyah kuğularımız yuva yapmaya hazırlanıyor. Yani onu hissettim. Onlar için yuva yapabilecekleri belirli iki tane noktaya, ayrı noktalara yuva yapabilecekleri saman bırakacağım. Artık nereyi seçerlerse, nere onlara güvenilir gelirse oraya muhtemelen yuva yaparlar. Şöyle yapalım abi. Bunu buraya dökeyim. Tamam mı? Şöyle. Bu köşeye. Şöyle döktük. Yapalım. <clears throat> O kötü oldu. Niye kötü oldu? Rüzgar bu taraftan esiyor. Şimdi şunu şuradan alacağım. Şunu. Tamam mı? Belki buraya yapmak isterler. Şöyle koyalım abi bunu. Bu şekilde. Buraya bıraktım. Buradan istediği bir noktaya çekebilir. Bir tane de öbür uca yapacağım. Muhtemelen şu köşeye yapar diye düşünüyorum. Ama tabii kendi kararı kuğunun. Dur bakalım nasıl olacak. Hatta şöyle yapayım. Bu otu böyle zapt edemeyiz. Şuradan hemen şöyle şöyle dönelim abi bununla. Tamam mı? Çok basit bir şekilde. Şöyle. Şu otu şuraya bir iteyim.
Böyle itelim abi. Bunu da itelim. Çünkü rüzgar hep o taraftan estiği için, hatta şu dalı kopartırsak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Lan bunu ay! Çıkarttık, bunu aldık. Şimdi daha güzel oldu bence. Şöyle yapayım. Evet. Şimdi buradan otu istediği herhangi bir noktaya çeker. Hatta gelip buraya bile yapabilir. Genelde yapmaz ama şöyle diğer şeyleri de alayım. Böyle koyalım. Otlar gitmesin. Buraya yaptık. Şimdi farklı bir noktaya daha yapacağız. Evet, <clears throat> bu kara kızı eşlemiştik. Hatırlarsınız, önceki videolarımda göstermiştim. Şimdi bunun doğumu yanaştı sayılır. Yani çok da uzun bir süre kalmadı. Yani şeye bakmadım tarihe ama şimdi bunun için bir yuva koymam gerekiyor artık ki hayvan yerini yapsın diye. Gel kızım. Heh, hadi. Gir de bir bak bakayım, gireceğim mi? Merak edeceğim mi? Hadi. Hadi git. Hadi. Hadi git. Evet, hadi bakayım. Üstüne çıkmaya çalışma salak. Evet. Hadi be kızım, gir de bir bak. Bak. Göbeğim var, göbeğin. Evet abi, burada da yeni getirmiş olduğum Denizli'den bir arkadaşımın yollamış olduğu Kaliforniya bıldırcınları var. Mükemmel hayvanlar. Uzun zamandır böyle heves ettiğim, harbiden çok özel olduğunu düşündüğüm hayvanlardan. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. İsmini vermeyeyim. Yani ismini vermemi ister istemez bilmediğim için kendisi yolladı sağ olsun. Ve güzellerini seçmiş. Tüyleri en düzgün olanlardan seçmiş ve yollamış. Buradan da ona teşekkür etmiş olayım. Mevlüt'e eyvallah diyelim.
Bugünkü videonun burada sonuna geldik. Tavukları yükledim. İstanbul'a hayvan götürüyorum. Bir tur atıp geri döneceğim inşallah. Herkese iyi günler diliyorum. Beni izleyip takip etmeyi unutmayın. İyi günler. Hayvanları İstanbul'a sağ salim indireceğiz şimdi. Getirdik. Böyle. Her yer. Ah.